Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. The Forest'ten e, kaldığımız yerden normalde devam edecektim ama şu geçen bir oyuna girerken gördüm. E, oyuna katılma olayına gireyim mi dedim. Şöyle bakayım. Türklerden Berkay sıfır üç biz Cembaz Ceppazcı Deccal. En baştan başlamak isteyenler gelsin gibisine bir şey var. Eray. Random bir oyun oynayacağım yani bu konuda. Hayatta kalmayan atarım diyor. <laughs> Güzelmiş. Hile serbest, devamlı olun. Hile derken hile eğlenceli oyun sonu gelin. Hileli eğlence oyun. Merak. Hilesiz. Ee, Kartal, Duman, Like falan Mustafa. Oğlum Mustafa tek başına da katıl diyelim. Eğer açıksa bir merhaba diyelim arkadaşa. Eğer tabi girebilirsek oyuna. İzin verirse oyun. Evet, girdi oyuna. Bakalım. Yüklensin bir girsin. Adamı bulabiliyoruz mu? Oyunun sesini biraz kendimde kısayım. Sonuçta korku oyunu o kadar çok fazla sevmiyorum. Oğlum harita geceleyin geldik lan. Şöyle bir dal mı lan o? Dalmış. Adamı... Merhaba. Beni duyan var mı?
Sesim gelmiyor mu?
Geliyor mu sesim?
Alo.
Sesim geliyor mu? Merhaba.
Aynen geliyor.
Selamünaleyküm kardeş.
Selam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kusura bakma, oyununa dahil oldum.
Yok önemli değil ya, gel gel.
Ee, şu an uçaktayım. Sen de taraftasın bilmiyorum ben.
Benim ismimi görebiliyor musun acaba? Uçağın çaprazında kalıyorum ben.
Ha gördüm gördüm, evleri gördüm.
Oradayım ben.
Tamam geliyorum. Selim bu YouTuber Selim sen misin?
Yok, o değilim ben.
Bir öyle bir şey vardı da.
Sadece evet, aynen. Var da ben değilim o.
He. Abo eve bak.
Bu bayağı cafcaflı bir şey yaptık ya biz de.
Çok şekil olmuş ya.
İşte aşağıdan çıkabilirsin. Aşağıda asansör var. İstersen merdivenden gel yakın abi.
Bir merdiven buldum bakalım da geliyorum. Ortalık bir gündüz olsun bakalım da o zaman göreceğim nasıl. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim ismim de Yakup Hacı.
Ben de memnun oldum.
Eyvallah. Şöyle biraz evi gezeyim ben. Sen zahmet.
Gez gez. Önemli değil ya.
Of. Mekanı kes.
Bir günde yaptım bunları da. Yani dört saatten beri uğraşıyorum hadi.
dört saatten bayağı olmuş ya.
Bir de üç katlı zaten bu. Bir bu kat, bir orta kat, bir de çatı. Gel.
Geldim. Burada aynı güzelmiş ha.
Aynen, burası orta kat. Böyle böyle böyle. Burada bayağı şey yaptık ya.
Çatı biraz açık kalmış gibi. O şömineyi de yaktı.
Daha bir şeyler ekleriz herhalde öyle. Daha bitmiş değil.
Anladım. Vallahi elinize sağlık hacı. Ama evin içinde
Ve kenardan direkt efendim?
şimdi otuz falan otuza falan çıktı F P S de evin içinde gerçekten çok fazla kasıyor ya.
Aynen aynen. Benimki şu an ne kadar? on beş on altı alıyorum ben şu an. Laptop olmasına rağmen çok iyi bana kalırsa. Buradan direkt evin alt, alt kısmında iniş var. Niye böyle bir şey yaptık ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Araba falan yapamıyoruz değil mi bu oyunda ya?
Bayağı büyütmüş.
Ya aslında şöyle yapsaydın da olurdu. Bu en üst çatının üst taraftaki kenarlar çıkıyor dışarı, çatının eğimleri şeyinin olduğu yerde.
Aynen.
Oraları oraları normal korkuluk falan yapıp böyle hani şey gibi olabilirdi.
He. Anladım.
Çok fazla kendini o kadar bilmiyorum yormana gerek olur muydu olmaz mıydı da. O tamamen kapatmak istemiyorsan oraları böyle güzel çit çevirip atabilirdin yani. O da olabilirdi.
Vallahi yaptık bir kere artık. <laughs>
Şu aradan gelip de şöyle baktım, dedim acaba şato falan tarzında böyle Harry Potter filmlerine falan mı alıntı yapmaya çalışıyorlar <laughs> dedim.
Normal bir ev yaptık yani biz üç katlı. <laughs> Şimdi burayı da çeviriyoruz işte. Tamam.
Müteahhit, bir müteahhitlik var sizde de. Şey var mı sizde fazladan? Ee, nedir onun ismi? İp. Ufak bir yay yapmak için.
Efendim abi, sesini duyamadım da. Bir dakika bir dakika.
Ha, e,
Söyle abi, duyamadım da sesini.
ip var mı diye sordum da.
İp vereyim bir dakika. Sana değil Gürkan. Forest oynuyoruz ya.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir şey değil.
Şunu bir çekelim hemen. Ye bakayım.
Abi YouTube kanalın ismi ne olacak sizin? Var mı ya da hazır açılmış bir kanal?
Selim.
Ama internet. Ben de.
Beş bacaklı yaratık var burada.
E, Ahtapot kollu Necmi bizim gelmiş gezgine.
Bak. Ne yapıyorsunuz lan?
Dikkat et, onun vurması hiçbir şeye benzemez.
Evin altında geziyorlar ha.
Evin altında mı geziyorlar bekle. Bakalım ne kadar güçlülermiş. Evi yıkmasınlar da.
Vallahi yıkarlar mı yıkarlar.
Selim sen buraya ne ektin?
Bir şey ekmedim.
Şuraya buraya. İlk kurduğumuz tarlaya.
Daha ek daha daha dahaca ekmedim yani bir şey.
İlk kurduğumuz.
Öbür şey ilk kurduğumuzda şey ektim. E, dörtlen mavisinden.
Tüh ben de ondan ektim buraya.
Gelme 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 işte.
Dur Selim geldim ben.
Bana doğru geliyor bir tanesi.
Bir tanesi geldi. Lan. Soru.
Aa canım çok azmış.
İyi vuruyor bu. Kaç kaç kaç.
<laughs>
Yaren yaksana. Öldün mü?
Dur yapacağım, ilaç içmem lazım.
Yak yak ya, kaç kaç.
Kaçamadım.
Kaç.
Aa geliyor geliyor geliyor. Kaçamıyorum. Yaren üzerime çekeceğim de. Bir dakika yakacağım. Öldü.
Benim içimde geziyor şu
Ölmen lazım artık kardeşim senin. Bu kadar oka ben dayanamam yani.
Az bir şey dayan yere. Heh, öldü. Öldü. Geldim.
Öldürdüm. He.
Geldim geldim kurtardım. Öldü mü o da?
Öldürdüm he. Basit okla öldürdüm ben de.
Dur abi bir dakika şunun kafasını alayım ben. Alamıyorum. Kafası lazım bana onun.
an. Burada yemek var. Sen gelip yiyebilir.
Bunun kafası ne tarafı ya?
Bakayım.
Ne? O komple kafa alma o gördün. <laughs> Çok acayip ya. Beyazlar bunlar normal dışarıda çıkanlar. Ya bu yaratıklar normalde fazla ortada. Yo alt şu emin misin lan? Şurada bir tane var ya.
Dur geldim.
Bağırma.
Adamın kafasına headshot atıyorum gene ölmüyor.
Geliyor.
Ana.
Geliyor geliyor ge- geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 geliyor. <laughs> Geliyor geliyor.
Selim kaç Selim. <laughs> Araya aldılar Selim.
Aha kaçıyorum ben. Kesinlikle kaçıyorum. Ben bir zırh giyeyim hemen.
Hop.
Şunları atlatayım şey yapacağım.
Selim yardım etsen ne kadar güzel olur.
Geliyor, geliyorum, geliyorum.
Ya bir şu şeyler küçükler bir çıksa.
Öldü. Tamam, büyüğünü öldürdüm.
<laughs>
Biri bana bir şey vuruyor ama. Ya, boşuna vurma canım,
Tamam.
Şey nerede ya?
gitmez benim.
Uyuyalım.
Elinde molotof olan var. Dikkatli olun.
Aha atıyor bir şeyler.
Ben nerede bakayım?
Arkanızda da var bir tane.
Benim mi? Evet var. Gördüm ben bir kaçayım canımı yenileyim.
Kaç tane var bunlardan ya? Biri daha gitti. En kolay yöntemi motorla kesmek. Şunun kafasını alacağım ben. Nerede o?
Yanında
Bir dakika.
zırh giy.
Evet. Beğenmedim ama ben bunu.
Şunun üstündeki okları hep ben atmışım bak nasıl ok vurmuşum ha. <laughs>
Değişik bir iliştire çevirdin hayvanı ya.
En sağlamının üstünde iki tane ok var ha.
Eve girince Heh. Eve girince daha fazla kasıyor bilgisayar.
<laughs> Değil mi? Buraya başka ekleyeceğimiz bir şey kalmadı.
Kalmadı şu anlık. Yani sabahtan beri oynuyorum. Başım ağrımaya başladı yavaştan. Ay. Kemal nerede acaba ya? Telefon nerede?
Bilmiyorum. Ben o bugün hiç girmedim. Sadece bir kere girdi yazdı.
Ben ararım birazdan, o kuştu.
Bence çok güzel oldu. Şu içeriye biraz daha dolap.
Orayı bence yarın bakarız.
Çok oldu. Baksana buraya.
Ya buraya daha da olacak da. İlk önce ben bir save alacağım. Kaydet, kaydetmezsem yanarız.
Kalın mı? Kim yukarı götürüyor? Ha. Ben kendi odama gidiyorum.
Gel.
<laughs> Ben kendi odama gideceğim.
Abi gel sen de sev al da. Sonra sıkıntı olmasın bir daha.
Ne?
Selim.
Sen de.
Yani internetin
Kimin?
senin.
Ne de? Yani sen oradan kaldırabiliyor musun? Oradan kalkmıyordu ama. Abi bu kablo çalışmıyor. Biliyorum. Bir boka yaramıyor. Bunları alma lazım. Bu işleri alırım ben.
Ben kendi odama geçiyorum.
Tamam. Gel abi şuradan sev al.
Selim burada bir yapı var.
Nerede?
Bence. Baksana bir.
Açsana kapıyı bakayım.
<laughs> Dur açayım kapıyı. Gel.
Nasıl bir yapı?
Baksana ne bileyim. Ne koydun oraya?
Nerede?
Gözükmüyor buradan. Şu tepede ha. Bak şu an gözüktü. Ne ya?
Her şeyi koymuşum yanlışlıkla. Heh.
Evet.
Abi aldım mı sev? Ben C'den alalım da. Ben kaydedeyim.
Uyuyacağız mı? Ne yapıyoruz?
Sev alacağız ya C'den. C harfi de.
Hadi uyuyalım.
C'ye bastım ama.
Z'ye bir dakika.
Ben gideyim kendi odama.
Tamam. Ben ben de bastım Z'yi. Uyuyalım bakalım.
Ben de ben de basıyorum şu an bir saniye. Bastım. Ben bas, siz yoksunuz.
Tamam, ben de basıyorum. Şurada otlar var ama alabilirsin. Ay.
Pardon.
Şurada sepette otlar var, alabilirsin onu.
Aa aşağı düştüm. Sizi bekliyorum aşağıda.
Tamam.
Aşağıda sizi bekliyorum.
Tamam. Sen orta katta mısın? En alt katta mısın?
En alt. Ben buraya biraz daha dolayayım. Sen şey aç.
Tamir edeyim ben şurayı. Ama bir de kırıldığı şeyleri tamir edebiliyorsun burada. Öyle bir özelliği var.
Onu internette gezerken gördüm YouTube'da.
Ee, dolaplar neredeyse? Ha.
Dolapları yap da ben yavaştan çıkarım gibi gözlerim ağrımaya başladı çünkü.
Bu kadar çok uzun süre durma ya.
Allah, sabahtan beri uğraşıyorum. Bir küçük bir aralar verdim zaten. Bu gördüğün çatıyı komple tekrardan yaptım ben. Önceki çatı biraz daha farklıydı.
Şöyle ara, aslında araziyi kullanaraktan böyle dağınak yapabilirdin de güzel olurdu.
Yaren e,
Travyen köy gibi aynı.
hani, ya zaten bu tek ana bir bina yapacağım. Öbür binalara girişli şeyler yapacağım. Giriş girişli yerler.
Hmm.
Şimdi yarın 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 şeyleri alır mıyız kanat malzemelerini? Hani defterler defter paket.
Olur. Tamam. Gider al. Gidip alırız.
Yarın kanat falan yaparım da onları şekil için sağa sola koyarım. Şimdi kanat olacak buradan uçacaksın te öbürü adanın öbür ucuna kadar gidersin.
Kahvaltıyı birini çağırmadınız değil mi? Ha, gelmiyorlar.
Yok. Kaydede, kaydettik de şu şeyleri yapınca bir çağıracağım bakalım ne olacak.
Bir saniye ama.
Evden biraz uzak bir yerde yapak istersen F P S artsın.
<laughs> Şöyle tepeye aşağıda aslında aşağısı da olabilir.
<laughs> Aşağı olmasın, aşağı doğru kaçarken eve falan kaçarsak eğer.
He. Ya eve gelsin önemli değil. Bir şey olmaz daha da. Bundan sonra. Yani sen de getir.
Ben on iki alıyorum F P S'i. Eve dönünce on bire düş.
Ben şu an koyuyorum yere. Birazdan hepsi burada olur.
Gelen var zaten.
Yani daha Bismillah dedik geldiler.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Yani sen de kır, kırmızıyı al koy.
Koyuyorum şu an. Nereye koydun sen?
Koy oraya koy o şekilde aynı.
Koyacağım da açılmıyor.
C'ye bas. Açmıyor mu C'ye?
Ha, tamam tamam pardon. Sağ tık yapacağım.
Yani.
Koyuyorum. Koydum.
Tamam.
Hazır mısın?
beş on dakika sonra buradalar.
Ne beş on dakika?
Geldiler bile. <laughs> beş on dakikaya gerek kalmadı.
Bence de.
Bekleyelim biraz. Hadi. Geldi, biri geldi. Heh, şimdi geliyorlar.
Yaren öldün. Yaren. Sana kapalı.
Ne oldu?
Yok lan. Geliyorlar.
Sen ne yapıyorsun?
Yaren de öldü. Ya, ya vurma. Tamam onu kaldırsın. Hı. Bu kadar mıydı ya?
Daha bu nedir ya?
Bu bir şey değil ya daha. Az bir gece olsun da. Bir dakika gece yapma hilesi var mıydı?
Aha geliyor geliyor arkada geliyor geliyor gördüm gördüm. Bizim evin, evin altına doğru bakın, evin altına doğru bakın. Sağ tarafa doğru, sağ tarafınıza doğru.
Ne geldi biri.
O küçük gene, o küçük. Şu bir yere ayağını sağlam vuran abilerden bir tane geldi.
Ay, he.
Nereye gidiyor la?
Geç bile kaldı. A, ya beni düşürdü.
Hop.
Oy. Oo, ne vurdu bana? Kamyon çarpmışa döndüm aynı.
Bu obez mi ne bu? Git lan spora git biraz. Geri mi kalkacak, ne yapacak? Hop hemşerim nereye geliyor? Git. Adamın kalbinden vuruyorum gene ölmüyor arkadaş.
Geliyorlar.
Buradaki, buradaki evleri yıkamıyor muyuz biz?
Evin altından.
Bunları yıkalım.
Ne? Neyi?
Bunları.
Selim arkanda, Selim sana vuruyor Selim.
Bunları yıkamıyor muyuz?
Dur dur bir dakika.
<laughs>
Gidemiyorum. Gidiyor. Sen push.
Bacağına saplandık.
Ya bak yine bana vuruyor.
Lan yere git.
Buraya çıkamıyor. Buraya çıkamıyorlar büyük ihtimalle. Ben de çıkamıyorum.
Benim çıktığım yere mi?
Evet geldim. Ve çok.
<laughs>